Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Elantra ile uğraşacağız. Elantra'mızın nesi var? Direksiyon kolonunda E S P sistemiyle çalışan, yani elektronik direksiyon kutusu kolonunun içerisinde bir boşluk var. Hadi bunu ben size içeriden göstereyim. Hep birlikte bakalım. Bismillah. Şimdi aracımızın kaç binde olduğunu da göstereceğim. Çalıştırdım. Abdullah Usta, bu kaç modeldi?
iki bin on iki.
iki bin on iki model altmış beş binde mi?
Evet.
Ciddi misin ya?
Aynen.
altmış beş binde ve direksiyon kolonu bozuldu.
Evet ama çok şeyde yani köy yollarında çok geziyorum.
Tabi bunun daha testlerini yapacağız.
Aynen.
Önce bir takoza vuracağız. Ha?
Evet. Ama bu direkt şey, ee, direkt elektrikli motor kaplini.
Kaprin mi?
Yani teste şöyle bu şekilde ses vurması sadece şey değil. Hani bir de bunu ayırt etmesi için şey yapmaları lazım. Mesela çukura girince aynı direksiyon kutusu gibi aynı motora da ses veriyor. Takır tukur takır tukur alttan.
Değil mi?
Yani direksiyon kutusunu boştan yere yaptırmasınlar. He, direksiyon kutusu çıkanlar da var, şey çıkanlar da var.
Test edelim o zaman.
Bak hatta ana yola çık, yüz otuz yüz kırkta git, direksiyonu bırak, arabada zaten balans var. Balans nasıl kutuya vuruyor? Dırrrr diye korkacaksın zaten.
Yo, ben stabilizede test edeceğim ya.
Evet, orada da.
Kafayı yemiş bu ya. yüz otuzu buldu. Burada emniyet kemerimi de takayım, airbag lambası da yanıyor, ona da bakacağız. Bir senedir yanıyormuş. Ulan her seferinde yüz otuza çıkarsak bizim hayat garantimiz ne olacak? Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte teste çıkalım. Ben bunu göstereyim. Abdullah Usta'nın dediği gibi bu kutuda çıkabiliyor, kaprinde çıkabiliyor. Testini iyi yaptırın. Yani kutuyu değiştirip sonradan kaprine yönelmeyin. Çünkü olabiliyor yani. Ama bu kaprin ya. Aradaki boşluğu aradaki boşluğu alamıyor diye düşünüyorum. Yaptıklarımı sakın ha trafikte yapmayın arkadaşlar. Burası sanayi. Gördüğünüz üzere çok fazla bir kalabalık trafik yok. Bu yüzden yapıyorum ben bu hareketleri. Dışarıda bunu denemeyin. Mümkünse trafiğe kapalı yerlerde bunu deneyin arkadaşlar. Hemen bizim şurada bir stabilize yolumuz var. Ben size aracın sesini dinlettireceğim. Sonra kolonu yerinden söktüreceğim. Sökecek yani Abdullah Usta. Ve ondan sonra duruma bakacağız. İçinin açma videosu gelir mi bilmiyorum. Yani çekebilirsem eğer bunu da sizinle paylaşacağım. Çekemezsem de kaprin tamirinden sonra sesin gidip gitmediğini sizinle paylaşacağım.
<clears throat> Bismillah. Çok kalabalık bir yer. Arkadaşlar şuradan şöyle sıyrılabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Bana verdiğiniz yoldan dolayı şöyle. Hop. Bakın. Hadi gidelim. Hadi bakayım. Ben sessiz olayım, siz aracı dinleyin. Bakın mesela şurada bile şöyleyken boşluk var. Yani şu kaprin motorun, yani içerideki motorun boşluk var anlamına geliyor. Ve bu arada bu Hyundai'lerin elli binde, altmış binde, yüz binde olanlarının direksiyon kutularını arkadaşlar sökmeye başladık ne hikmetse. Bu ara hep Hyundai ile çalışıyoruz. Ya bunu size nasıl anlatayım? Ya geçen de e, bir Bora direksiyon kutusuyla alakalı size bir mafsal boşluğu göstermiştim. Bu ses, yani birisi bunu dinlese, o arabadan inip buna binse der ki aynı ses var. Ama bu e, tamamen motorun içinde. E, burada da şöyle bir şey var. İçeride bir plastik var arkadaşlar. Bu plastiğin aradaki, yani sağa sola çevirdiğinizde böyle bir elektrikli bir e, motoru yönlendiren plastik var. O boşluk yapmış. Yukarı aşağıda büyük bir ihtimal oynuyor ki aynı direksiyon kutusu hassasiyetini, yani direksiyon kutusu arızasını ve boşluğunu o da bize yaptırabiliyor. Ama Abdullah Usta'nın dediği gibi direksiyon kutusunu mutlaka kontrol edin. Bu araba bize dün geldi. Ben bugün bakma, yani bugün bakabildik ancak yoğunluktan dolayı. Ama dünkü teşhislerimde, dün de tabii arabayı test ettim. Dünkü teşhislerimde bana sanki kutunun içerisinde boşluk yok gibi geldi. Yüksek ihtimalle de kaprin arkadaşlar. Tabii bunun için tek tek ilerleyeceğiz. Önce direksiyon kolonunu söküp yapacağız. Bakalım ses gitmiş mi gitmemiş mi, bunu da sizlerle paylaşacağım. İkisinin aynı anda bozulduğu da olabiliyor arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşacağım. Şimdi ben buradan geri döneyim. Zaten buraya kadar her şeyi duydunuz ve gösterdik. Ee, ve kolonu sökelim. Kolonun söküm aşamasında da birkaç bölüm çekerim sizlere bu videonun arkasında. Ve ondan sonra tamir videosunu eğer çekebilirsem tamirini çekerim. Ee, bunun tamirini yapacak arkadaş pek göstermiyor. Ee, biliyorsunuz herkes bizim gibi de iş paylaşmıyor. O yüzden hani bunun da tamirini biz kendimiz açmıyoruz. Çünkü yoğunuz. Yoğun olduğumuz için bu ara uğraşamıyoruz ama e, bu işlere de tabii ki de gireceğiz. Merakımız var. Ama diğer işleri halletmek için zamana da ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu yüzden bir sonraki bölümde görüşürüz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bunu daha iyi adam edebilecek miyiz? Hadi hayırlısı. Arkadaşlar Elantra işi tam gaz devam ediyor.
Ve burada ben bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz kolonu sökmek için mekanikçiler, elektrikçi, elektrikçiler mekanikçiye gönderiyordu. Ama şimdi eski mekanikçi sistemi yok. Yani artık yeni nesil, yani yaşlı ustalar üzerine alınmasın ama yeni nesil elektrikli sistemlere kendini adapte etmek için hazır durumda ve bunları öğrenmek zorundayız arkadaşlar. Bunları biz mekanikçiler olarak da söküp bakmamız ve kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bundaki korku şu. Ya bunun bende cihazı yok, al. Ya adaptasyon gerekecek, servo yap. E ben bunu yapamazsam, e sen yapamazsan bunu kim yapacak? Değil mi Abdullah Usta?
Aynen.
Bir başkası yapamazsa bunu kim yapacak? Bunları biri yapacak, doğru mu? Şimdi biz bunu söküp de mesela e, direksiyoncuya göndereceğiz içinin kaprinini.
Herhalde canım.
Biz işler yoğun diye direksiyoncuya gönderiyoruz. Yoksa bunun içinin kaprinini de değiştiririz.
Hı.
Şu an mesela Abdullah Usta bu kaçıncı kolon söküşün abi senin?
Bu hafta üçüncü.
Bu hafta üçüncü kolon söküşü.
Evet.
Bakın şöyle bir motor göstereyim. Bu kablolar vesaire sizi korkutmasın. Ha bunu da demiyorum ki tutup da kullanıcı bu kolona ellesin diye. Arkadaşlar bunların direksiyon açılarının sensörleri var. Motorları var. Ee, içeride servo bir kaplin motor var. Bunlar arkadaşlar sökülüp takıldığında cihaza adaptasyon edilebiliyor. Evet. Bazen işin içinden çıkamazsınız. Şurada en ufak bir soketi takmayı unutsanız başınıza bela olur. Farklı farklı arızalar verir. Arabanın çekişinden tutun da direksiyonun şöyle sallanmasına kadar. Pardon. Tutuyorum direksiyonu.
Tamam.
Çıkabilirsin.
Alabilirim.
Çıkabilirsin alttan. Bırakıyorum.
Bırak.
Abi istersen şu koltuğu ileri çekelim. Direksiyon şey fazla ağırlık şey yapmasın sana.
Şu öne alacağım şimdi şunu. Azıcık.
Hı.
Heh, şimdi.
Çıkardın mı ya?
Hı hı.
Abi sen bu işte profsun ya. Yani biz hem mekanik hem elektronik sistemle çalışmak için arkadaşlar kendimizi yeni sisteme adapte ediyoruz.
Hı.
Böyle bir probleminiz varsa, bir Hyundai'niz varsa arkadaşlar getirin. Gönül rahatlığıyla yapalım. Yani bu ilk defa yaptığımız bir iş değil. Şuna baksanıza ya.
Al abi direksiyonu.
Mühendis harikası yemin ediyorum. Allah Allah. Yavaş yavaş. Ee, nasıl?
Mal bu. Bu işler böyle.
E şimdi sen bunu yerine takamazsan ne olacak ustam?
Ne çöpe atarız arabayı. <laughs>
Ya topladım bu çalışmazsa ne olacak ustam?
Yine çöpe atacağız. <laughs>
Arabayı çöpe mi atacağız?
Ya ne yapalım ya?
Yapacak bir şey yok abi.
Ya şimdi biz şöyle söyleyeyim. Ya bizim asıl amacımız bu sektörde sadece elektrikli, elektrikli direksiyonlara yönelmek. Yani E P S sistemli.
Aynen.
Açılığı direksiyonla. E P S sistemi dediğiniz zaman bu direksiyon aynı zamanda motorun ateşlemesinden vesairesinden de şey alıyor mu?
Aynen yani bu. Tabii canım, E S P her şey buna bağlı.
He, onları açıkla. Yani bu işin ilmini cilmini biraz da tüyo ver yani.
Kesinlikle ya abi ya, açı sensörleri öyle hadi söktüm geri takıyorum laps ya on numara la onu. E P S'yi yakarsın bunu. <laughs>
Sonra açı sensörlerini kodlaman gerekecek.
Abi tek tek.
Rota ayarında bile bozukluk olduğu anda bu arabalar hemen yakıyor ve direksiyon sertleşiyor.
Hemen yakıyor. Aynen.
Bunu arızasını bulabilmek için de bayağı uğraşıyorsunuz.
Tabii.
Ama bunları yapamam diye korkmayın arkadaşlar. Yeni nesile sesleniyorum, özellikle genç nesile. Arkadaşlar girin bu işe. Yani yapmaya çalışın.
Kesinlikle ya, artık yok yok. Mesela Karadeniz bölgesinde artık tek biri var. Onu da zaten tanıyorlar. Biz zaten o abiyle de görüşüyoruz.
Hı hı.
Yani adam da yani işte tekelcilikten memnun değil.
Hayır ben şundan şimdi bunu biri sökmek istediği zaman elektrikçiye yönlendiriyor.
Evet.
Mekanikçiler bunu sökmüyor.
Yok abi, sökecek yani artık bundan sonra
E peki yani sökmediği zaman bu adam bu, bu sisteme nasıl adapte olabilir peki?
olamaz abi. Sadece bundan sonra balata söker ne bileyim.
Veya bunun kodlamasını bilmiyorsa bir adam launch cihazını kullanmayı, universal cihazları kullanmayı, ne bileyim bizde Odys orijinal kullanmayı bilmiyorsa bu adam bunu söktükten sonra nasıl toplayacak? Toplayamaz değil mi?
Abi Goya yerine ondan sonra E S P, E P S lambaları yanıp verir.
Peki bunun öğretmesini mi beklemek gerekiyor yoksa bu işe girmek mi gerekiyor? Yapan biriden görmen lazım.
Abi görmesi lazım. Görmeden olmaz.
Bir kere görüp ondan sonra uygulanması gereken bir iş yani.
Tabii yani.
Bu iş öyle hafife alınır bir iş de değil.
Evet.
Bizim anlattığımız gibi de değil ama yine de yapılması gereken bir iş arkadaşlar.
Evet.
Bu yüzden genç arkadaşlarımıza diyoruz ki gözünüzü karartın.
Şimdi
Sadece bu sistem değil. Bakın elektrikli arabaların birçoğunda bu kullanılacak.
aynen.
Şimdi bize soruyorlar mesela, diyorlar ki elektrikli arabaya kendinizi nasıl adapte ediyorsunuz? İşte bu şekilde adapte ediyoruz.
Bitti artık. Hidrolik direksiyon devri bitti. Yok kasnaktan pompa, yok servo motor bitti. Artık şimdi iki şekilde E P S sistemler var. E P S dedi Electronic Power Steering diye geçiyor.
Evet.
Şimdi bir kolondan motorlar, bir de kutudan motor.
İçeriden kutudan motorla.
Ha, şimdi haftaya da bir tane kutudan motorlu sökeceğiz. Onu da gösteririz.
Onu da gösteririz.
Heh.
Ama bunu tabii ki de onarım için direksiyoncu abimize göndereceğiz. İçinin onarımı için.
Evet.
Fakat bunları yapın arkadaşlar. Bu da bizim yoğun olduğumuzdan kaynaklı bunun içini kurcalayamıyoruz.
Ya olay zaten şuralarda bitiyor. Onu söyleyeyim.
Yani.
Var videoları var da hani nasıl söküp taktıkları hakkında kolay kolay herkes bilgi vermez arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu çünkü emek işi. Adam siz söküp takabilseniz bile taktıktan sonra kesinlikle bu işin için O B D cihazları lazım.
Evet.
Yani bu hadi taktım yürüyen bir şey değil.
İşin riski var. Hani biz söküp takmayı göstersek bile işin riski var.
Tabii canım.
Toplayamazsınız arabayı.
beş bin.
<laughs>
<laughs> Öperler adamı. <laughs>
<laughs> Durum bu. Şimdi bu kolonu tamire gönderelim. Tamiri yapılsın, gelsin, kodlamasını vesairesini yapalım. Bu ses gidiyor mu gitmiyor mu onu da sizlerle paylaşalım arkadaşlar.
Evet.
Bakalım neler bekliyor bizi Elantra'da. Umarım faydalı bir video vermiş, yani bilgi vermişizdir bu videonun içerisinde. Umarım kimseyi kırmadan, incitmeden e, laflarımızı kullanmışızdır diye düşünüyorum.
Aynen. Yok ya, biz kimseyi kırmadık bu zamana kadar. <laughs> Aynen.
Yani kırmadık da ne bileyim, alınanlar olabilir. Durum bu. Hadi bakalım neler bekliyor bizi. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Hop. Bismillah. Önceki sesten eser yok. Gayet servosu mervosu yerinde. Bir de yolda göstereyim size ben bunu arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Ve bu aracımızı da halletmiş olalım. Hop. Rot balansa gidecek. Rota yeri biraz kaçık olabilir. Çünkü mafsalı söktük, gördünüz koca kolonu. Bakayım. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Evet, şöyle güneşin bize vurmadığı bir yerden gördüğünüz üzere. Önceden bu hareketi yaptığımda kat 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 yapıyordu. Yani motor bir alıp bir verme yapıyordu. Büyük bir ihtimal kaprini değiştirdiler diye düşünüyorum. Çünkü onların da ben yanında değildim. Çekemedim zaten, videoda görüyorsunuz. Eğer çekmiş olsaydım bir bukle de olsa göstermiş olurdum size. Ama durum bu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bunun için direksiyon kutusu değiştirmeyin arkadaşlar veya kolon vesaire değiştirmeyin. Bunun tamiri mümkün. Bunu da sizlere göstermek için bir içerik yapalım dedik. Umarım herkese faydalı olmuşuzdur. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz kanalımıza abone olup bu tür içeriklerden haberdar olmak için bildirim zilini açmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.